Arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında bir Covid süreci vardı.
Çok zor bir süreçti bizim için. Kat kat kıyafetlerle gerçekten televizyonda gördüğümüz her şeyleri birebir yaşadık. Bizim için çok zor bir süreçti ve bunun hiç bitmeyeceğini düşündük. Ama şu an açık havada ve maskesiz hani bu şekilde iki yıldır zaten ilk defa hemşirelik haftası kutlamasını yapıyoruz. Ee, bunun, bu güzel günlerin geleceğine inanıyorduk. İnşallah daha da güzel geçecek ve e, bu süreç tamamen bitecek. Buna inanıyoruz.
Covid süreci gerçekten çok zorlu geldi. Bence hekimlerden daha da öndeydi. Gün geldi hemşire arkadaşlarımız eşleri, çocukları bıraktı. Artık çok şükür pandemisiz günlere doğru yavaş yavaş geçiyoruz. Siz hep birlikte yapalım istedik. Ondan dolayı bu organizasyonu yaptık. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Doktor Bey'in söylediği gibi de çok zorlu günlerin hemen arkasından bir hemşirelik kutlaması benim de ilk tecrübem olacak kutlamalardan. Dönen hastalardan ve yakınlarından çok güzel doneler aktardığınız için hepinize güzel günlerde hep beraber güzel işlerde birlikte oluruz. Gibiyim.
Sibel Hanım uzun çıkmak istiyor.
Zormuş bu işler.